Şimdi bölgedeki arama tarama faaliyetleri devam ederken bir de bölgenin ihyası ve bölgedeki yaraların sarılması için çalışmalar devam ediyor. Sahada birçok sivil toplum kuruluşunu görebiliyoruz bizler. O sivil toplum kuruluşlarına tabii ki arasında Deniz Feneri Derneği de burada alandaki çalışmalarıyla katılıyor. İlk an itibarıyla buradaydı. Doğan Selçuk yayın konuğumuz, Afyonkarahisar temsilcisi kendisi. Buradaki çalışmalarını anlatacak. Buradaki çalışmaları koordine ediyorsunuz. Neler yapıldı bu zamana kadar?
Öncelikle tüm İzmir halkına, tüm Türkiye'mize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Deniz Feneri Derneği olarak e, deprem haberini aldıktan yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde Antalya'dan, Afyonkarahisar'dan ekiplerimiz bölgeye sevk edildi.
Earlier this morning, the bodies of other in the wreckage as well. According to the emergency so far, they now believe that up to
Daha sonra çevre e, illerdeki temsilciliklerimizden e, katılanlar oldu.
there are possibly about seventy-six people unaccounted for in this area under the debris, and in this location where we are, they say that so far seven
E, halihazırda İzmir'de Ege temsilciliğimiz var. İlk müdahaleyi onlar gerçekleştirdi. E, depremin olduğu akşam e, yedi sekiz gibi bölgede tüm ekipleri toplayama, toplamayı başardık.
seven dead bodies have been recovered, sixteen people have been rescued alive, and still thirty, three zero, unaccounted for, and they suggest rescue work could go on for another two days at least.
Ve arkamızda gördüğümüz Rıza Bey apartmanında e, arama kurtarma çalışmalarına katıldık. Akabinde hemen e, apartmanımızın karşısında Deniz Feneri Derneği ikram çadırını kurduk. Çünkü bölge oldukça kalabalık. E, enkazdan haber bekleyen ailelerimiz var. Sivil toplum kuruluşlarımız var. E, basın mensubu arkadaşlarımız var. E, güvenlik kuvvetleri, güvenlik güçleri arkadaşlarımız var. Onlara burada e, yirmi dört saat esasına göre ikramlarda bulunuyoruz. Gece özellikle hava e, oldukça soğuk oluyor, serinliyor. E, arazinin tamamına yayılıp üşüyen e, vatandaşlarımıza, üşüyen güvenlik görevlisi arkadaşlarımıza battaniye e, dağıtımımız oluyor.
Well, the earthquake back in nineteen ninety-nine was really a huge one in terms of the damage and destruction and death that it caused, and I think it really uh, made Turkish government focus attention on what should be done about this and how to try and uh, protect the country and the people from what's happening again in the future.
Ve e, buraya gelirken getireceğimiz malzemelere, insani yardım malzemelerine ekleme yapmamız gerekiyordu salgın sebebiyle. E, bölgeye dezenfekte, e, maske ve eldiven sevkiyatı da gerçekleştirdik.
Because in that time, that nearly twenty thousand people died.
Belirli periyotlarda arazide e, dezenfekte işlemi gerçekleştiriyoruz.
It's a huge amount of people, and government tried to change to strengthen buildings so they're able to withstand uh, the earthquake as long as they can.
E, aynı zamanda yine ikram çadırımızdan bu dezenfekte işlemi yirmi dört saat esasına göre e, gerçekleşiyor. Gece özellikle sahada soğuk olması sebebiyle çalışmalarımıza daha bir hız veriyoruz, daha bir gayretli olmaya çalışıyoruz.
Uh, but a lot of buildings do obviously date from this time.
yirmi dört saat esasına göre çalışıyoruz.
Some buildings may uh, depending on when they were built, depending on uh, how they were built, may not be stuck to the regulations so much.
Diliyoruz ki artık e, enkazdan sevindirici haberler e, gelsin. Tekrar tüm İzmir halkına, tüm Türkiye'mize e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum ve şu konuda e, Türkiye olarak artık biz e, depremlerde, sellerde, doğal afetlerde tecrübeli bir ülkeyiz.
So what has been going on is a very gradual process that various governments have been involved in. When new buildings have been put up, when things have been renovated, they've tried to make them safer and longer, but obviously there are still plenty of buildings around various locations that can withstand earthquakes if they happen.
Burada birçok yardım kuruluşu var. Çevre illerden gelmiş arama kurtarma ekipleri var, S T K'lar var, güvenlik güçleri var ve bu kadar kalabalık olmasına rağmen e, arama kurtarma çalışmaları, yardım faaliyetleri aksamadan e, rutin olarak yirmi dört saat esasına göre devam ediyor. Bölgede emeği gayreti olan, Tüm kuruluşlara teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Binlerce personelin görev yaptığını bu, bu noktada biliyoruz. Tabii ki Kızılay ekipleri bu noktada halihazırda koordinasyon da tabii onların elinde.
Evet.
Hem bu yardım ulaştırılması açısından bölgede sizin de arama kurtarma ekipleriniz var aynı zamanda, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Şu an arkada bir ekibiniz var mı?
Ekibimizi geri çektik çünkü gördüğünüz üzere çok kalabalık. Ee, risk oluşmasın diye bir kısmını geri çekmemiz gerekiyordu. Biz gönüllü olarak geri çekildik. Ee, ihtiyaç olursa zaten buradayız. yirmi dört saat buradayız. İhtiyaç olursa oradan gelecek habere göre ekibimizi yönlendireceğiz.
Kesinlikle. Ekipler şu an dinlenmede de diyebiliriz aynı zamanda. Zira burada çalışan ekipler de yoruluyor. Değişimli bir çalışma söz konusu.
Evet, evet.
Zaten gördüğümüzde tablo ortada. Çok kalabalık bir görüntü var. Hakan Avcı gösteriyordur oraları da. Aynı zamanda tabii oradaki yoğunluğunda biraz azaltılması gerekiyor bazı noktalarda.
Tabii ki, tabii ki.
Siz o noktada kendinizi geri çektiniz ama sahada o ekip her türlü değerlendiriliyordur zannediyorum.
Tabii ki değerlendiriliyor. Çok kalabalık olursa e, manevra alanınız kalmıyor. Risk alıyorsunuz. Hem kendinizi risk altına alıyorsunuz hem göçük altındaki e, vatandaşı risk altına alıyorsunuz. O yüzden oradaki e, insan kalabalığını, arama kurtarma ekibini bir kısmını aşağı indirmek gerekiyordu.
Deniz Feneri Derneği daha önceki depremlerde de sahadaydı. Biz çokça konuştuk.
Evet.
Buradaki çalışmalarınızdan ötürü de ben ayrıca teşekkür ederim. E, Elazığ'da da çünkü hatırlıyorum oradaki sorumlu arkadaşlar da yayında e, çokça mücadele verdiklerini.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Ayrıca size de teşekkür ederim. Onlara da.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.